Ailen olduğunu düşünüyorsun. Ama onlar seni düşman olarak görüyor. Seni çok kıskanıyorlar. Nirbay, bu kadar zengin olmandan hoşlanmıyorlar. Her seferinde senden para istemek zorundalar. Ve bundan nefret ediyorlar. Nirbay, onların hiçbiri seni sevmiyor. Senin arkandan dalga geçiyorlar.
Tamam, yeter artık. Bu kadarını kaldıramam. Bu kadar acı gerçek bir insana fazlasıyla yeter. Yoksa ben insanlığa güvenimi kaybedeceğim. Ne kadar kötü olduğumu senden daha iyi kimse bilemez. Ama ben sadece kötü insanlara karşı kötüyüm. Sevdiklerimi değil. Ve burada sevdiklerim bana düşmanmış. Puja beni terk ettiğinden beri hayatımda aşk ve şefkat yokmuş gibiydi. Artık kimsem yok. Kime ailem diyeceğim? Kime güvenebilirim ki? Herkes... Yeter. Git buradan. <laughs> Çık dışarı.
Acı çektiğini biliyorum. Ama böyle bir acı yalanlardan iyidir.
<laughs> Beni yalnız bırak Ishaani. Git buradan.
Efendim, bu araba hakkında bilmek istediğiniz şey nedir?
Aslında birinin hayatıyla ilgili. Ama merak etme. Söylediğin her şey gizli kalacak.
Bu araba servis için buraya geliyordu. Şimdi de bakım için burada. Bir yıl önce bu arabayı bozayım diye buraya getirdiler. Benim bütün bildiklerim bu.
Nasıl yani?
Yani onun frenlerini bozmamız istendi.
Bana her şeyi anlat.
Nirbay oğlum.
Yeter! Sakın bana oğlum deme. Ve bir damla gözyaşı bile dökme. Bu sahte sözlerinin hiçbiri beni etkilemeyecek. Sorumluluk falan demeyin bana. Hiçbiriniz iyi davranılmayı hak etmiyorsunuz. Kimse size iyi davranmasın. Çünkü iyiliğinizi isteyeni darmadağın edersiniz siz. Sizler var ya, benim ölen eşim Puja'nın ailesiydiniz. Bu yüzden sizleri koruyup kolladım ben. Size her şeyi verdim. Size kendi ailem gibi baktım. Sahip çıktım. Sizi kendi kardeşlerim gibi sevip saydım.
Sana gelince seni annem gibi gördüm. Her sözüne uymaya çalıştım. Ama yeter artık. Gözüm açıldı. Hepinizi tam şu anda evimden ve bütün hayatımdan kovuyorum. Defolun gidin buradan.
Sen neden bahsediyorsun? Biz büyük bir aileyiz. Bunu bize nasıl yaparsın sen?
Bunlara karnım tok benim artık. Bir adamla aile olmaz. Beş parmak bir araya gelince yumruk olur. Ve aile dediğin böyle birlikte yaşar. Ama hepiniz birlikte bana karşı durdunuz. Beni tamamen yok etmek istediniz. Uyanmasam da yapacaktınız zaten. Ishaani'ye minnettarım. Bana gerçeği o gösterdi. Bana arkamda neler çevirdiğinizi o gösterdi. Onun sayesinde sizin gerçek niyetinizi öğrenebildim. Ben yokken benimle dalga geçtiğinizi öğrendim. Bana cahil dediğinizi. Benim yanımda durmaktan utandınız, öyle değil mi? Şimdi ben de sizin yanınızda durmaktan ölesiye utanıyorum. Sizi bu evden atmak için bir sürü haklı sebebim var artık. Peki sizin burada kalmak için tek bir sebebiniz var mı ha?
Sana gösterecek bir şeyim var abi. Ama sadece benim için. Bilmeniz gereken önemli bir sırrı söylemek istiyorum. O, anne, oğul ve kızı hepsi bencil. Onunla evli olduğum için mecbur kaldım. Hep yanlışı seçtiler ve yanlarında durmak zorunda kaldım. Çünkü başka seçeneğim yok.
Bana söylemek istediğin sır nedir?
Karın hakkında bir sır Nirbay. Senin karın Puja kazayla ölmedi. Aslında...
Yeter! Puja'nın adını o pis ağzına alma sakın!
Doğru söylüyor. Sen dinlemeyince gerçek değişmez. Doğru söylüyor. Puja'yı öldüren şey kaza değil. Tehlikeli bir planın kurbanı olmuş.
Bu tamirci kaza yapan arabayı tamir ediyormuş. Bir sene önce de arabanın frenlerini bozmuş. Senin sürmen gereken arabanın ama ne yazık ki Puja sürmüş. Frenler tutmamış ve Puja duramamış. Planın amacı seni öldürmekmiş. Ama zavallı Puja bunun kurbanı olmuş. Bütün bunları kim yapmış biliyor musun? Puja'nın annesi. Rajeşvari.
Anne, sen mi? Bütün bunları bana sen mi yaptın yani? Beni öldürmek için. Kızının kocasını, kızın dul kalsın diye. Neden? Neden anne? Neden? Para için mi? Bana cevap ver. Para için mi yaptın bunu?
Evet, bütün bunları para için yaptım. Kızım Puja rahat etsin istemiştim. O cahil birini seçti. Seni görünce nefret ettim. Bütün ailem senden nefret ediyor. Eğitimsiz bir insan, eğitimli ailemiz için sadece yüz karasıdır. Sana sadece paran için katlanıyordum. Ama tahammülün de bir sınırı var. Bu yüzden hepimiz seni öldürmeyi planladık. Bu tamirciye gittik ve arabanın frenlerini bozmasını istedik. Ölümünden sonra mallarını almak için. Senden tamamen kurtulacaktı. Biz sana tuzak kurmak istedik ama kader bize tuzak kurdu. O korkunç kazada sen ölmedin. Benim zavallı kızım öldü. Senin ölmen gerekirdi ama benim kızım öldü.
Kader asıl bana tuzak kurdu. Eskiden değer verdiğim insanlar en büyük düşmanım oldu benim. En büyük düşmanlığı sizden gördüm ben. Şimdi bir dakika bile size tahammül etmeyeceğim. Defolun gidin. Hepiniz gidin buradan. Yoksa Puja'yı öldüren herkesin katili olmaktan korkuyorum. Defol!
Hepiniz dışarı. Hadi ne duruyorsunuz orada? Gidin. Kendiniz mi gidersiniz yoksa hepinizi kendim mi atayım buradan? Hepiniz dışarı. Lütfen beni affet Ranvir. Senin Puca'nın katili olduğunu düşünerek büyük bir hata yaptım. Ishaani'den intikam almak istedim. Ama ne bileyim, deli gibi aşık olan bir insan gerçeği göremez işte. Artık her şeyi anladım. Ishaani bana gerçeği gösterdi. Diğer gerçeği de sen gösterdin. Gördünüz mü? Gerçekleriniz ikinizi birleştirdi. Gerçek hep oradaydı. Ama onu kaybetmiştim. Sizin de gerçek aşkı kaybetmenizi istemiyorum. Artık hep birlikte olacaksınız. Asla ayrı düşmeyin. Hem belki ikinizi bir arada görünce ölen eşim de mutlu olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.